Yaşasın kralımız!
Yaşasın kralımız!
Yaşasın kralımız! Allah'a şükürler olsun. Kralım, bence Bağdat'ın kaderi bu şekilde bitemez. Bizim de bu işten yararlanma zamanımız gelmedi mi sizce? Böylece Bağdat yabancı ülkelerle ticaret yapmaya başlar ve bu ülkemiz için büyük bir adım olur. Ben de bunun için elimden geleni yaparım. Tabii sizin de izninizle. Bu etkinlikte Bağdatlı genç erkekler ve kadınlar seçilecek. Mısır'a gidecekler ve bizi orada onurlandıracaklardır.
Geleceğiniz için Bağdat'ı gururlandırın. Yeteneğinizi gösterin. Şimdi seçeceklerimiz Mısır'da Bağdat'ı temsil edecektir. Ve her katılımcı ayrıca bu etkinlik sonunda bin altın almaya hak kazanacak. Elinizden gelenin en iyisini yapın.
Bin altın.
Vay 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 vay.
Az önce bin altın mı dedi?
Herkesin dikkatine. Gerekenlere sahipseniz bize şimdi yeteneğinizi gösterin.
Hanım, baksana bin altın yazıyor.
Anne, babamı satsak bile bize bin altın vermezler ki.
Kesinlikle. Buna nasıl cüret edersin?
Sakın ha. Eğer oğlumu incitmeye cüret edersen omurganı bu şekilde kırarım senin.
Anlaşıldı mı? <laughs>
Bin altın diyor.
Mısır'a giden yol Ürdün ve İsrail sınırından geçiyor. Diğer milletler Bağdat'tan gelen baharat ve ekinleri satın alacaklar. Kralım, bu gezinin amacı Bağdat'ın büyümesine yönelik bir çabadan başka bir şey değil. Efendim, bunun için yani gezi için sizden izin istiyorum.
Muhteşem, harika. Sen gerçekten Bağdat'ın en sadık vezirisin.
Hmm. Teşekkürler kralım.
Sizden eh, bir ricam var efendim. Prensesin Bağdat'taki petrolü bulmak için büyük bir heves ve çaba gösterdiğini biliyoruz, değil mi? Benzer şekilde bu geziyi yapmam için beni desteklemesini istiyorum. O çok başarılı biri. Ona inancım tam. Siz ne dersiniz?
Evet, haklısın vezir. Bence prensesin bu etkinliğin sorumluluğunu almasında bir sakınca yok. Bağdat gelişecek ve siz de Mısır'a gideceksiniz.
Ben gidemem baba.
Biliyor musun, Mısır hakkında birçok hikaye duydum ben.
Gerçekten mi?
Evet, Mısır'ın gökyüzüne dokunan kuleleri varmış. Dünyanın her yerinden insanlar o kuleleri görmek için oraya akın ediyorlarmış. Bence ikiniz de kayıt yaptırmalısınız. Ne de olsa Batuta'nın torunlarısınız.
E anne, e, bize güvenebilirsin.
Alaaddin'in babası eskiden oraya gitmişti biliyor musun? Bence siz de oraya gidin. Hem de biraz gezmiş olursunuz ha?
Haklısın. E, bu fırsatı kaçırmamalıyız. Ne de olsa ucunda bin altın var. E, ve kesin orada güzel yemekler vardır. Sonunda midem bayram edecek.
Cino, sakin olmalısın. Siz Bağdat'ı temsil edeceksiniz çünkü.
E, temsil etmeyi bilmem ama nereye gidersem gideyim sürekli aç kalıyorum. Mısır'daki yemekler beni bekliyor.
Öyle mi? Oralarda yemeği de siz pişireceksiniz.
He?
Ne de olsa sarayın aşçısısınız değil mi?
He. Ne oldu? Neden çok sessizsin?
Onu tanıyorum. Mısır'a gitmeyi hayal ediyor olmalı değil mi?
Hayır anne, gitmeyeceğim.
Ama neden? Sen Bağdat'ı çok severdin.
Bağdat için canımı seve seve feda edebilirim baba. Ama bu sadece beni ilgilendirmiyor. Bütün giden insanları ilgilendiriyor. Mısır çok tehlikeli bir yer baba. Her noktada hırsızlar var. Kara büyü var. Onların hayatlarını tehlikeye atmak istemiyorum.
Vezirim?
Bunların hepsi söylentiden başka bir şey değil kralım. Öyle bir şey olmadığına eminim ve siz asla merak etmeyin kralım. Bağdat halkı orada bana emanet. Onları hayatım pahasına koruyacağıma söz veriyorum. Emin olun kıllarına dahi zarar gelmeyecek. Ben yanlarında olduğum sürece kimseye bir şey olmayacak.
Sonuçta sizin tek tehdidiniz benim.
Sana bu konuda güvenim tam vezirim. Bu gezi vezirin gözetiminde ve Mısır'da olacak.
Çok yaşayın kralım.
Çok yaşa kralım.
Prenses gitmek isteyip istemediğine karar ver. Bana haber ver, seni bekliyorum.
Neden Alaaddin? Neden Mısır'a gitmiyorsun?
Evet, e, bu çok nadir bir fırsat. Ulusumuzu gururlandırırsak kral bizi onurlandıracaktır.
Bunu başarmak için Mısır'a gitmemize gerek yok. Başka yollar da var.
Ama oğlum bu...
Alaaddin. Kardeşim biliyorum Mısır'a gitmek istiyorsun sen ama bunu benim yardımım olmadan yapamazsın.
Ama e, nasıl yapacaksın?
Bu gezi için en önce seçilecek kişi benim biliyorsunuz. O yüzden yardıma ihtiyacın olursa bana gelebilirsin. Ben yardım ederim.
Evet, e, o bu konuda kesinlikle haklı. Eşyalarımızı Mısır'a kadar taşımak için bir eşeğe ihtiyacımız var. Bu yüzden de o da bizle gelecek.
Gerçek eşeğin kim olduğunu bize zaman gösterecek. Kim bilir, ben Mısır'a gittiğimde siz ikiniz burada hala soğan doğruyor olursunuz Cino. Seni sevmiyorum. Hı.
Dostum, sence böyle insanlar mı Bağdat'ı temsil edecek?
Evet Alaaddin, Cino haklı.
Seni yalnız bırakmam anne ama anla beni.
Benim için endişe etme oğlum.
Lütfen beni affet anne. Bu benim son kararım.
Baba, Mısır'la dostluk kurmak istediğini biliyorum ama krallığımızda bir hain olduğu sürece bu olamaz.
Burada kalıp Muçad'ı yakalamam gerek.
Muçad'ı bulana kadar Mısır'a gidemem. İlk önce onu bulmalıyım.
Yüzük cinini bulursa yıkıma sebep olacak. Bunun olmasına izin vermem.
Vay canına! Şahı piyon olarak kullandın ve harika bir plan yapmayı başardın. Yapmış olduğunuz bu etkinliğin arkasındaki asıl niyetinizi kimse anlamayacak.
Yüzük cinini bir kez elime geçirdiğim zaman kralı ve prensesi ayağıma dolanmamaları için hemen öldürmem gerekecek Ekber. İlk işim bu olacak.
Prensesi yolunuzdan çekmeniz çok kolay efendim. Aptal kralın halkı kendilerini feda etmeye hazır. Bu yüzden her şey daha kolay olacak.
<laughs> Sihirli kelimeler. Bunlar küçük insanlar için çok mu önemli yoksa onlar bunu çok mu önemsiyor? Ha, her neyse. Yüzük cininden onları büyük bir ateş çukuruna bırakmasını isteyeceğim. Ve Zehral'ın açığını gidereceğim. <laughs> Vallahi Zehral'ın çok huzurlu bir hayatı olacak. Yeter ki o aptal insanları oraya götüreyim. Zehral yemeğini yerken ben de arkada işimi halledeceğim. O süre zarfında kilitli sandığa gidip yüzük cinini o sandıktan güzelce çıkaracağım. Çok iyi fikir değil mi? Ha? <laughs> Bence harika. Bu bizim için büyük bir fırsat. Bunu başarmalıyım. Peki hazır hissediyor musun?
Affedin efendim. Ama sandığı açabilmemiz için maskeli hırsıza ihtiyacınız olacak. Onu Zehral'e nasıl götüreceksiniz?
Bunun için de düzenlemeler yaptım. Maskeli hırsızı bütün Bağdat'ın önünde kışkırtacak bir mesaj gönderdim. Buna cevapsız kalmayacaktır.
Tüm Bağdat'ın önünde mi? Anlamadım.
Bu broşür maskeli hırsıza mesajı iletecek.
Mısır'a gitmek istemiyorum Cino. Çünkü Muçat kitabı aldı. Eğer yüzük cinini eline geçirirse dünyada yıkım olur. Zaten Muçat çok kötü ve acımasız biri Cino. Bir de yüzük cinini alırsa eğer kim bilir neler yapar. Birçok masum insanı öldürecek. Ne pahasına olursa olsun onu durdurmalıyım. Ona tüm suçlarını itiraf ettirmeliyim.
Babamın masum olduğunu ancak öyle kanıtlayabilirim. İşte bu yüzden Mısır'a gidemem Cino. Çok üzgünüm. Oraya gidip zamanımı boşa harcayamam.
Sahip, sorununu anlayabiliyorum. Yüzük cininin çok tehlikeli olduğunu da biliyorum. Ayrıca Melike'nin yaptığı her şeytani cin çok tehlikelidir. Bunlardan herhangi biri serbest kalırsa büyük yıkım olur. Umarım Muçat'ı yüzük cinini bulmadan yakalarsın. Yoksa dünya yok olabilir. Bu felaketi engellemen gerekiyor.
Cino, bu kağıdın üstündeki işaret de neyin nesi?
İşaret mi?
Köşelerde gördüğün izler sıradan şeyler değil. Bu bir mesaj. Maskeli hırsız fark etsin diye yaptım. O tuzağa düşecek. Onu yakalamak için bir işaret.
Buna neden bakıyorsun? Mısır'a git ve benim için bin altın al.
Aha, böyle mi bir şey istiyorsun? Emir mi veriyorsun? Git ve
Bin altını bana getir.
Cino, ödül olarak bin altın alsam bile neden sana vereyim?
Evet.
Ayrıca Mısır'a gitmekten vazgeçtim ben.
Vay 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 vay. Bir düşün Alaaddin. Bu evde kalmak istiyorsan o bin altın ödülünü bana getireceksin. Bu sabah Ruslara gidip üç günü kaldığını hatırlattım. Babanızın suçsuz olduğunu üç gün içinde ispat edemezseniz maalesef ki bu evi terk etmek zorunda kalacaksınız.
Benim babam masum. Bunu hepinize kanıtlayacağım.
<laughs> Ne zaman? Bence üç gün yetmez Alaaddin. Bu arada bak, eğer istersen sana zaman verebilirim. Ancak bunun için bin altına ihtiyacın olacak.
Aksi halde <laughs> hasta annen ve buradaki arkadaşın hepiniz kapı dışarı edileceksiniz.
Hey sen!
Sessiz ol Cino. Büyükler konuşurken çocuklar araya girmemeli. Buna kaba olmak denir. O altına ihtiyacım var Alaaddin. Mısır'a gitmeye hazırlan.
Evet, elimde bu süreyi uzatmak için bir fırsat var. Bu işaretlerde bir şey var ama ne olduğunu anlamıyorum. Daha fazlası olmalı. Biri neden bu sembolü dört köşeye yazsın ki?
Bu broşürlerin hepsi Bağdat'ın dört bir yanına dağıtılacak. Broşürlerden biri illaki maskeli hırsıza ulaşacak. Kesinlikle gizli mesajımızı alacak ve peşine düşmeyecek. Veya düşecek.
Güneş, eski kale, çöl, bu ne peki? Muçat. Bunun anlamı... Bekle. Bu Muçat'ın mesajı olabilir. Yüzük cinine varmadan önce kesin benimle konuşmak istiyor. Güneş batmadan önce eski kalenin yanında.
Söyle, mesajım nasıl, beğendin mi?
Çok güzel efendim. Kimse sizin gibi biriyle rekabet etmeye cüret edemez efendim. Cinler bile. Yaşasın Muçad!
Ah, hayır. Muçat bunu neden buraya yazdı peki anlamadım. Çünkü sadece benim, yani maskeli hırsızın okuyabileceğini biliyordu değil mi? Muçat'ın davetini kabul edeceğim. Artık seninle buluşacağım Muçat.
Savaş başlıyor maskeli hırsız. Seni her zaman bekliyor olacağım, her zaman. Hadi yavaş yavaş gel bana.
Muçat gün batımından önce benimle eski kalede buluşmak istiyor. Peki ama neden? Onu yakalamak istediğimi biliyor. Maskeli hırsızın onu yüzük cininden ayırdığını da biliyor. Belki de bir plandır. Yüzük cinine ulaşmak için bana ihtiyacı olduğunu biliyor olmalı. Bu yüzden, bu yüzden Mir'i yakaladığı gibi beni de tuzağa düşürmek istediği oldukça belli oluyor. Ama annem hep şöyle der. Kötü haber beraberinde bir iyilik getirir. Muçat'tan gelen bu mektup benim için bir fırsat. Muçat tuzağını kurdu. Ama içine düşecek olan ta kendi olacak. Muçat eski kalede maskeli hırsızla tanışmak istiyor, öyle mi? Maskeli hırsız mutlaka orada olacak. Sana tüm günahlarını itiraf ettireceğim Muçat. Dünyaya babamın masum olduğunu kendin söyleyeceksin.
Muçat, bana ne kadar tuzak kurmuş olursan ol, Ömer'in oğlunu durdurmak mümkün değil. Bu fırsatı kaçırmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.